Rivayet edildiği üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim geceleyin hasta olur da ona sabrederse Allah ondan razı olur. Günahlarından annesinden doğduğu günkü gibi temiz olarak arınır. O halde hasta olduğunuz zaman iyileşmeyi temenni etmeyiniz. Hadise bak ya. İyileşmeyi temenni etme diyor. Niye temenni ediyorsun ki? Senin için tamamen hayır zaten. Baş ağrısı mı çekiyorsun? Ağrı çektiğin müddetçe günahların dökülecek. Baş ağrısı çektiğin müddetçe günahların dökülüyor. Niye iyileşmesini istiyorsun ki? İşte biz hemen iyileşelim, hap atıyoruz, geçsin falan. Dehhak şöyle demiştir. 40 gecede başına bir bela ve bir musibet veya bir keder gelmeyen kimsenin Allah katında hiçbir hayrı yoktur. Ya 40 gün diyelim. 40 gün boyunca her şey dört dörtlük gidiyor değil mi? Hiçbir sıkıntı olmadı, bir keder, bir üzüntü, böyle iç sıkılması hiçbir şey olmadı değil mi? Oo, sen Allah katında o zaman bir sıfırsın anlamına geliyor. Şimdi şu da var. Böyle 40 günde bir, 10 günde bir, 5 günde bir, tabii insanın makamına göre. Ama şu da var ki insan, Allah Teala buyuruyor ki Celle Celaluhu, iyilik olarak ne geliyorsa size o Allah'tandır. Sıkıntı olarak ne geliyorsa sizin günahlarınızdan dolayıdır. Sizden dolayıdır o. Yani bize bir sıkıntı geliyorsa biz nasıl düşüneceğiz? Ben ne günahı yaptım da Allah bunu bana verdi diye düşüneceğiz. Bir. İkincisi düşüneceğiz ki ben buna sabrettiğim takdirde Allah bana mükafat verecek. Günahlarımı silecek diye düşüneceğiz. İlk başta ne düşüneceğiz? Ben ne yaptım da Allah bunu bana verdi? İki, sabredeyim ki Allah bunun karşılığında günahlarımı döksün, bana dereceler versin. Muaz bin Cebel radıyallahu anh söylediğine göre şöyle bir rivayeti vardır. Allah Celle Celaluhu bir kul bir hastalıkla imtihan edildiğinde sol tarafındaki yazıcı meleğe kalemi bırak diye, sağ taraftaki yazıcı meleğe de bu kulumun hanesini yapmış olduğu en güzel amelini yaz diye emir verilir. Bir kul hasta oldu diyelim. Atıyorum kanser, tümör değil mi? Allah Teala der ki soldaki o haramları yazan meleğe kalemi bırak, daha yazma. Sabredersen eğer, tam dört dörtlük bir Müslümansın, kanser oldun, tümör oldun, Allah sağlık afiyet versin cümlemize. Büyükler diyor ki kansere, tümöre kötü hastalık demeyin. Öyle derlerdi bizim büyüklerimiz. Kanser dememek kötü hastalıktan oldu. Öyle demeyin diyor. Çünkü bu da diyor Allah'tandır diyor. Ve onun vesilesiyle sevap kazanıyorsun aslında. Hakikatte odur. Ama biz sadece dünya gözüyle baktığımız için zayıflıyorsun, güçten, kuvvetten düşüyorsun, tipsizleşiyorsun değil mi? Ondan sonra sıkıntı çekiyorsun, kemoterapi görüyorsun, hastanelerde yatıyorsun. Hep sıkıntı. Ama asıl öteki tarafa baktığın zaman uçuyorsun sen, belki de haberin yok. İşte sabrederek ölürse şehit olarak ölüyor diyorlar. Yani bütün günahı silinerek ölüyor kişi. Yani tedavisi olmayan bir hastalığa sabreder de ölürse o kişi cennete girer inşallah. Allah Teala pat diye durduk yere de canımızı alabilir. Öyle ölenler de var. Ama biz imtihan ediliyoruz. Belki günahlarımız bu dünyada çok olduğu için ahirete kalmaması için kanseri veriyor. 2 sene sana çektiriyor. 2 senede böyle sana sabır da veriyor zamanla. Belki ilk birinci senede isyankar olacaksın. Biraz daha bekliyor Allah Teala. İkinci senede belki aklın başına gelecek. Ve ondan sonra sen tam kamil bir mümin oluyorsun ve hastalığa sabrediyorsun ve öyle ruhunu teslim ediyorsun. Cennete giriyorsun belki, bilemiyoruz değil mi? <clears throat> Efendimiz şöyle buyurmaktadır aleyhissalatü vesselam. Bir kul hastalandığı zaman Allah ona iki melek gönderir.
Ve onlara kulumun ne yaptığına bakın der. Şayet kul elhamdülillah derse Allah iletirler. Gerçi Allah Teala bunu bilmektedir. Derler ki ya Rabbi kulun şöyle buyuruyor. O kulun canını aldığında cennete girdirmem üzerime vacip olsun diyor Allah Teala. Bak eğer ki bir kul hasta oldu, Allah Teala meleklere soruyor. Gidin bakın kulum ne diyor? Geliyor melekler bakıyor bizim Muhammed'e. Muhammed aç şu an susuz. Elhamdülillah ya Rabbi elhamdülillah diyor. Melekler gidiyor. Ya Rabbi senin işte bu Muhammed kulun sana hamd ediyor, sana şükrediyor, seni zikrediyor, tesbih ediyor sabah akşam. Allah Teala ne diyor o zaman? Eğer ki ben bunun canını alırsam, bu kulumun canını alırsam onu cennete sokmam bana vacip oldu diyormuş. Vacip olsun dermiş. Şayet ona şifa verirsem onun elini daha hayırlı bir etle, kanını daha hayırlı bir kan ile değiştireceğim. Öyle değil mi? Bak ne diyor? Ben onu iyileştirirsem diyor, etini diyor daha hayırlı bir etle, etini daha hayırlı bir etle, kanını daha hayırlı bir kan ile değiştireceğim diyor. Bak değiştireceğim diyor. Biz bunu 1000 sene önce okusaydık, gerçi bu 900 sene önce yazılmış bir kitap. İmam Gazali 900 sene önce yaşadı. Derdi ki nasıl yenileyeceğim? Anlamazdık ama bu zamanda anlıyoruz. Hücre yenilenmiyor mu? 6 ayda bir bütün hücreler yenilenmiyor mu? Bak yenileniyor değil mi? Ne diyor Rabbimiz? Eğer ki şifa verecek olursam sabreden kuluma ona daha iyisini veririm. Daha da sağlıklı yaparım. Bak bizim bir arkadaşımız vardı, hastaydı. İyileşti elhamdülillah, bayağı bir zorluk sıkıntı çekti. Şimdi daha da iyi oldu yani. Sporunu yapıyor eskisinden daha iyi bir konumda şu anda. Ben bunu gördüm. Burada işinize görenler de var.